Merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Bugün Bandicam on dakika çekme sorunumuz var. Onu göstereceğim. Nasıl sınırsız yapabiliriz? Ee, size videonun altında bir link vereceğim. Ee, o linkten yani buraya girecek zaten o link. Burada şuraya tıklayacağız. Pardon. Buraya tıklayacağız. Burada indiriliyor diyecek. Burada gelecek zaten. Bunu açacağız arkadaşlar. Burada Umutcan Bandicam Keymaker X var. Bunu buraya atacağız. Sonra bunu kapatabiliriz. Bunu da kapatabiliriz. Sonra bunu açacaksınız. Böyle çalıştıracaksınız. Olmaz. Böyle olmuyor. Bu sağ tuş tıklayarak yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi Register Application. Şimdi buraya e, herhangi bir şey yazın. Ya Gmail falan bir şey yazın. Böyle sallama da olur. Benim olmayabilir şu an ama şöyle sallama bir yapayım. Evet, şöyle bir yazı çıktıktan sonra tamam diyoruz. Bunu kapatıyoruz. Ee, sonra bu Umutcan Keymaker'ı isterseniz burada tutun. Ee, isterseniz böyle bilgisayarımda D'de özel bir şeyiniz varsa buraya atabilirsiniz. Ben attım gördüğünüz gibi. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eminim İnşallah yani bir şey öğretmiş olabilirim. Ee, söylemeyi unuttum. Şey, Assassin's Creed Liberation videoları gelecek. Gördüğünüz gibi e, Most Wanted videoları gelecek. K S T videoları gelecek. Minecraft videosu gelecek. Böyle bayağı böyle gideceğiz. Evet, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.